Merhaba Bilgin Yazar TV izleyenleri. Bugün sizler için seçtiğimiz güzel bir oyun var. Mühendis arkadaşlarımızın yapmış olduğu, Türk mühendis arkadaşlarımızın yapmış olduğu güzel bir oyun sizlerle birlikte olacak. Şu an için Google Play, Android işlemciler için üretilmiş bir oyun. Daha ben de ilk defa oynayacağım. Bakalım nasıl bir oyun yapmışlar, hep beraber görelim. Play diyoruz. Evet, sonra next diyoruz. Tabi şurada seçeceğimiz uçaklar var. Tabi bunlar bölüm atladıkça, level geçtikçe açılacak kilitli alanlar. Buradan play diyoruz ve oyunumuz açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi sesini açalım. Şöyle yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı. Dediğim gibi bu oyunu editörlerimizden, bak öldük, tam konuşmaya başlarken öldük. Dediğim gibi bu oyunu editörlerimizden mühendis arkadaşlarımız yapmış. Bizlere de incelemek düştü bu oyunu. Sizler sitemize üye olabilir, paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Evet, güzel bir oyun yapmışlar diyeceğim ama vurdum gene. Ve de şunu da belirtmek isterim. Gelenler belgeselinin birinci bölümünü sizlere sunduk. Tabi reklamlarımız oluyor oyunda. Gelenler belgeselinin birinci bölümünü, daha doğrusu giriş bölümünü yayınladık bugün. Umarım beğenirsiniz. Belgesellerimiz tüm hızıyla devam edecek. Bir özelliği var bu belgesellerin. Sadece Türkçe dublaj olarak her şeyle beraber biz yapıyoruz. Sadece içeriği The Arrivals grubunun üstlendiği bir içerik. Oyun basit gördüğünüz gibi. Gerekli altınları toplayacaksınız. Engellere çarpmayacaksınız. Böylelikle oyunu tamamlamış oluyorsunuz.
Tabii bulutlara da çarpmayacaksınız. Ben de daha yeni oynadığım için pek hakim değilim. Uyarı levhaları var gördüğünüz gibi. O uyarı levhaları ileride size karşınıza çıkabilecek şeyleri gösteriyor. Mesela buz çıkacak birazdan büyük ihtimal. Öyle mi? Evet bak. Tabii biz gene uyarılara vakıf olmuyoruz. Türk olduğumuz için herhalde. Evet, buzlara çarpmadan ilerliyoruz. Ve unutmadan söyleyelim, oyunu indirelim telefonlarımıza ve de indirdiğimiz oyuna, bu oyuna 5 yıldızı bırakalım. Çünkü Türk yazılımcılarımızı desteklemek amacıyla yararlı bir durum bu. Ve de şunu da belirtmek isterim. iOS uygulamaları için ayarlamalar yapılmakta. Bu oyunun iOS uygulaması çalışması da başladı. Oyunumuz böyle. Ve bir dahaki oyunda görüşünceye dek hoşça kalın. Türk yazılımcılarımızı desteklemeye devam edelim. Bilgin Yazar olarak oyunları incelemeye tüm hızımıza devam edeceğiz. Hoşça kalın. Bilginyazar.com'dan bir yerlere ayrılmayın.